Alman Hristiyan Demokrat Birliği'ne bağlı olarak faaliyet gösteren Yaşlılar Birliği, göçmenlerin Almanca bilgisinin ölçülmesi ve dil eğitimi konusunda garip taleplerde bulundu.
Bugün burada bu imkanı.
Almanya genelinde 57 bin üyesiyle CDU çatısı altındaki ikinci büyük örgüt olan grubun bu konudaki taleplerini CDU Yaşlılar Birliği Genel Başkan Yardımcılığı ve NRW Teşkilatı Başkanlığı görevlerini yürüten Leonhard Kuckart açıkladı.
Bike mehr. Also
Leonhard Kuckart, göçmenlere sadece bir kez dil testi uygulanmasının yeterli olmadığını ileri sürerek zorunlu olmasını istedikleri bu testin ülkede yaşayan bütün göçmenlere ve çocuklarına her yıl uygulanması gerektiğini söyledi.
Habe ich die Gelegenheit, in den nächsten 5 Jahren Politik.
Göçmen çocuklarının 3 yaşından itibaren kreşe gitmesinin zorunlu olmasını isteyen Kuckart, göçmen çocukların 4 yaşından itibaren dil testine tabi tutulmalarını da istedi.
Sprache schreiben.
Okulda teneffüslerde de Almanca konuşmanın zorunlu hale getirilmesi gerektiğini dile getiren Leonhard Kuckart, CDU NRW Yaşlılar Birliği olarak Almanca bilgisi konusunda asgari koşulları sağlayamayan çocukların okula alınmamasını talep ettiklerini söyledi.
Alles sauber machen.